Kuruluş belgesi zaten Lozan Antlaşması. Yani yeni Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması ile akdedilmiş ve uluslararası arenada tanınmıştır. Bakın Amerika Birleşik Devletleri hala Lozan'ı tanımadığını iddia etmektedir. Biz diyor Amerika Birleşik Devletleri Lozan'ı tanımıyoruz. Lozan bazı kendini bilmezler tarafından e, aslında çok küçük bir, e, çok basit bir anlaşma olarak öngörülebilir. Bazı kendini bilmez aydınlarımız Lozan şöyle diyebilirler, işte şu kadar metrekare, milyon metrekare toprağımızdan şu kadara gelmiştir. Oysa Lozan Antlaşması Türkiye Cumhuriyeti'nin yeniden doğuşunun bir simgesidir. Bir aydınlanma hareketidir. Lozan aynı zamanda ümmet toplumundan çıkmanın vatandaşlık bağlamında tekrar dünyaya duyurmaktır. Bakın Sevr Antlaşması'nda azınlık kavramı o kadar geniştir ki, dilsel olarak dile ayrılık, millet ayrılığı, dini ayrılık, mezhep ayrılığı bile azınlık kavramı içerisinde genişletilmiştir. Lozan'da sadece azınlık derken dinsel ayrılığı kastetmişler ve Lozan'da gayrimüslimler sadece azınlık statüsüne kazandırmışlardır. Şimdi Batı'nın, hatta eski Fransız Cumhurbaşkanı'nın Valéry Giscard d'Estaing dediği gibi, yani Servi diyor Batı'nın yırtması Batı'nın bir utanç kaynağıdır. Lozan nasıl bizim gurur kaynağımızsa Batı'nın da Sevr Antlaşması yırtıp tekrar Lozan Antlaşması yapması utanç kaynağıdır. Şimdi Batı yetmiş seksen yıllık mücadelesini hala sürdürüyor. Nasıl sürdürüyor? Lozan Antlaşması'nı tasfiye etmeye yönelik bir alan. Şimdi yeni getirilen vakıflar yasası birçok akademisyen söylüyor, bilim adamları söylüyor, hukukçular söylüyor ve biz burada iki saat çok değerli meslektaşlarımla tartışacağız. Lozan Antlaşması'nı tamamen yok etmeye ve bunun arkasından da Türkiye Cumhuriyeti'ni yok etmeye yönelik bir yasa. Şimdi vakıf nedir? Vakıf bir vakıf bir kurumdur. Nedir vakıf? Bir ekonomik değerin veya mal ve hizmeti belli bir amaca tahsis edilmesine yöneliktir. Eski Vakıflar Yasası bin dokuz yüz otuz beşte çıkarılan Vakıflar Yasası'nın özellikle Vakıflar Yasası Osmanlı'dan, hatta Bizans'tan Osmanlı'ya geçen, Osmanlı'dan bize intikal eden kötü miraslardan birisini tasfiye yönelik, yok etmeye yönelik bir yasa tasarısı. Bunun sebebi de Lozan Antlaşması'nda kırk beşinci madde, otuz yedi, otuz dokuz, kırk iki ve kırk beşinci maddeler var. Lozan'da Batı Çok güçlü bir emperyalizm bunu dayatıyor. Genç Türk Cumhuriyeti diyor ki evet ben eski bize Osmanlı'dan intikal eden gayrimüslim vakıfları ben yaşatırım. Ama diyor hatta orada bir şart koyuyor. Diyor ki ben şu günkü koşullarda imza günündeki mal varlığına göre yaşatırım diyor. otuz beş yılında çıkan vakıflar yasası tamamen bir süreç içerisinde bunu yok etmeye yönelik bir yasa. Ama yeni çıkan yasada tekrar onları ihyaya, canlandırmaya yönelik bir yasa.
Efendim daha geleceğiz. Sorularımız çok var. Ben Sayın